Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle tığ oyasından yapılan, ip koparmadan yapılan e, güzel bir fıstık oyası göstereceğim. Böyle tek sıra e, güzel, şık bir model arkadaşlar. Bunu e, tek renk yazmalarınıza, çiçekli yazmalarınıza yapabilirsiniz. Güzel bir model arkadaşlar. E, Arkadaşlar bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sadece destek amaçlı, ücretli değil arkadaşlar. Ve e, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdi öncelikle yazmaya yeni başlayacak olan arkadaşlar için hemen şuradan, şimdi buradan başlayacağım şekilde yazmalarına başlayabilirler. O şekilde yapabilirler. Alttaki tığ battısı da iki zincirli arkadaşlar. Bunu da belirteyim. İki zincirli tığ battı üzerine bu modelimizi koyduk. Bu şekilde e, açıklamalarımı yaptım. Şimdi şöyle başlayalım yapmaya. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu sırada e, hemen şimdi başlayacağım yerden arkadaşlar yeni yapacak olan arkadaşlarım şeyden başlayabilirler. E, şuradaki örümcekten yazmalarına başlayabilirler. Şimdi öncelikle bir tane şöyle örümcek yapıyorum. İçinden geçirdim. Aradaki ipten geçirdikten sonra şöyle bir tane düğüm attık arkadaşlar. Üzerine bir, iki defa aldım. bir, iki, üç tane tığ battıyı atladım. Dördüncüye batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Şöyle dördüncüye battım arkadaşlar. İki tane üstüne almıştım ve burayı bir, iki, üç seferde çıktım. Böyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. dokuz tane zincir çektim. Şimdi fıstık yapacağız arkadaşlar. Bu çekmiş olduğum zinciri şöyle parmağımın üstünde tutuyorum. Ee, şuradaki ilmeğimi çok azıcık böyle genişlettim. Çok az arkadaşlar. Alttan geçiriyorum. Bakın şöyle. Alttan geçiriyorum. İlmeği alıp şöyle bir tane zincir çektim arkadaşlar. Şöyle alttan geçiriyorum. İlmeği çekiyorum. İçinden bir tane zincir arkadaşlar. Bakın böyle. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane bu şekilde altını zincir çekerekten şöyle doladım arkadaşlar. Şimdi bunun hepsini tek seferde çektim ve bir tane zincir çekerek topladım. Şimdi şu altta uzun yapmış olduğum trabzanın arasından geçiyorum böyle. Bir tane zincirle sabitliyorum, sıkılaştırıyorum orayı. Şöyle. Şimdi bir tane zincir çektim. Şöyle biraz ipimden alayım. Arada bir tane zincir çektik. Şöyle bakın, bir tane fıstığı yaptık. Yine üzerine iki tane aldım. Yine aynı battığım yere batıyorum arkadaşlar. Şöyle battım ve bir, iki, üç defa da çıktım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çektim. Yine ufak bir tane bırakıyorum. Alttan bu şekilde zincirin üzerine, zincirin içine batmadan arkadaşlar şöyle alttan girip üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son on beşi de yaptım. Bakın böyle topladım. Hepsini tek seferde çektim ve altta bir tane zincir çekip sıkılaştırdım arkadaşlar. Şöyle şu altta çekmiş olduğumuz trabzanın arasına, bakın şu araya şöyle batıyorum. Sıkılaştırdım ve bir tane zincir çektim arkadaşlar. iki etti. Bir, iki defa üstüne aldım. Yine aynı battığım yere arkadaşlar battım. bir, iki, üç seferde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Yine aynı işlemi arkadaşlar burada da yapacağız. Son bir fıstık yapacağız yani. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son on beş tane yaptık. Bakın böyle oldu. Şimdi bunu tek seferde çektim. Bir tane zincir çekip güzelce sıkılaştırdım. Ve arkadaşlar alttaki çekmiş olduğumuz trabzanın araya battım. Sıkılaştırdım. Bir zincir çektim. Bakın üç tane yaptık bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir tane şöyle örümcek yaptım ve bir, iki, üç, dört. Dördüncü tığ battıya bu şekilde Sabitledim arkadaşlar. Şimdi yine bir örümcek. Bakın şöyle ilmeğimi genişlettim ve aradan ipimin arasından batıyorum. Bu şekilde de örümcek yaptık. Yine iki tane üstüne aldım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıp bir, iki, üç defa da çıktım ve yine arkadaşlar dokuz tane zincir çekerek modelimize devam edeceğiz ve böyle şık bir model elde etmiş olacağız arkadaşlar. İnanın yapması çok zevkli, çok da güzel bir model oluyor. Bakın şöyle çok zarif, güzel, tatlı bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Ve e, bu tarz videolarımın devamlılığı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.